Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumuşacık, böyle içinde peynirlerin sündüğü harika bir bazlama yapacağız arkadaşlar. Kaşarlı bazlama olacak, nefis bir tarif. Videonun sonuna kadar izleyip püf noktalarını kaçırmayın derim. Takip etmiyorsanız da kanalıma takip alın. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok sevinirim. Haydi bismillah deyip tarifimize de geçelim.
Karıştırma kabımızın içine 1 su bardağı suyumuzu ilave edelim. 1 su bardağı sütümüzü ilave edelim. Şöyle bir tatlı kaşığı dolusu şekerimizi de ilave edelim. Yeteri kadar tuzumuz da, yani bu da yaklaşık bir tatlı kaşığı oluyor. Üzerine bir paket instant mayamızı da ilave edelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra unumuzu ilave edelim. Dördüncü su bardağını da şöyle yavaş yavaş ilave ettim. Şimdi elimden geldiği kadar spatula ile çevireceğim. Hatta spatulamı artık çıkartabilirim. Şöyle elimle toparlayayım. Yaklaşık 4 su bardağı un alıyor arkadaşlar. Yine de kontrollü bir şekilde ilave etmenizi tavsiye ederim. Hamurum gördüğünüz gibi hala eli yapışıyor. 4 su bardağından sonra şöyle yarım su bardağı daha şöyle elimi unluya unluya toparlamak istiyorum. Hatta yarım su bardağı bile gerekmeyecek. Şöyle bir yemek kaşığı kadar koymamız yeterli gelecekmiş demek ki. Dediğim gibi arkadaşlar 4 su bardağı artı 1 yemek kaşığı ideal gelecek. Şöyle hamurumu toparladım. Üzerini şimdi streçleyip mayalanmasını bekleyeceğim yarım saat. Sonrasında diğer işleme geçeceğim. Yarım saat oldu. Hamurum yarım saatte çok güzel kabardı. Şöyle artık hamurumu açıp diğer aşamaya da geçebilirim. Şöyle tezgahımın üzerine biraz un serpeliyorum. Ve mayalanmış hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum.
Şöyle bir toparlıyorum. Hem maya kokusunun gitmesi için hem de daha rahat kesmem için. Şu şekilde arkadaşlar hamurumu düzelttim, yuvarlak şekle getirdim. 8 eşit parçaya böleceğim. Ve şöyle şurayı biraz un serpelemek istiyorum. Ve her bezemi şu şekilde birer beze haline, yuvarlak beze haline getiriyorum. Hatta elim yapışmasın diye biraz da unluyorum. Şu şekilde son bezemi de hazır hale getirdim. Şimdi arkadaşlar bezelerimizi hazır hale getirdik. Bu bezelerimizi şu şekilde böyle tatlı tabağı büyüklüğünde elimize açacağız. Şurasına da biraz dökebilirim. Dilerseniz minik bir merdane de kullanabilirsiniz. Elinizle de açabilirsiniz. Ve ortasına ben şöyle kaşar ilavesi yapmak istiyorum. Ve kenar kısımlarından tutarak kapatmak istiyorum. Şöyle un serpelediğim yerde biraz daha beklemesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar tezgahımı biraz unluyorum. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde açıyorum. İçine kaşar peyniri koymak istiyorum. Ve bir taraftan şöyle yeteri kadar koyduktan sonra, hatta biraz daha koyayım, güzel oluyor kaşarlı. Bir taraftan şöyle kapatmaya başlıyorum.
Bu şekilde bazlamamı hazır hale getiriyorum. Arkadaşlar bunları hazırladıktan sonra yaklaşık 15 dakika bekleteceğim. Biraz daha mayalanmasını bekleteceğim. Şimdi üzerlerini örteceğim ki hem daha çabuk kabarsın hem üzerleri çapaklanmasın. Bazlamalarımı şu şekilde hazır hale getirdim arkadaşlar. Bu şekilde de bir 10-15 dakika beklemesi lazım. Şöyle üzerini bir bez yardımıyla kapatıyorum. 15 dakika kadar beklettikten sonra artık pişirme aşamasına da geçeceğim. Tavamı ocağa koydum arkadaşlar. Bazlamalarım mayalandı. Şimdi kızgın tavamın içine bazlamamı koyuyorum. Arkadaşlar iyice pişti. Altı üstü şöyle iyice pişti. Ocaktan alıyorum ve diğer bazlamama geçiyorum. Bazlamamız pişerken arkadaşlar biz şöyle pişirmiş olduğumuz bazlamayı arkadaşlar önlü arkalı iyice yağlıyoruz. Şu şekilde çok lezzetli bir bazlamamız oluyor. Diğer taraftan bunu çevirelim. Birkaç kere çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir defa hani ön tarafı bir defa arka tarafı değil. Birkaç kere böyle döndürerek çevirdiğimizde çok güzel lezzetli oluyor. Bu da pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şimdi bunu da alalım. Şimdi diğeri pişerken biz hemen bunu da yağlayalım. Çok da güzel oluyor. Tereyağlı. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi bazlamalarım pişti. Şöyle sizleri hatta bir tanesinin içini göstermek istiyorum. Çok sıcak arkadaşlar. Bakın o kadar lezzetli görünüyor ki anlatamam. Nefis görünüyor arkadaşlar. Şöyle yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel yumuşacıktı arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Diğer tariflerimi, hamur işi tariflerimi yine bakmak isterseniz kanalımdan bakabilirsiniz. Bazlama hakkında sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız en kısa sürede inşallah cevaplamaya da çalışacağım. Farklı tariflerimi, farklı videolarımı da yine kanalımdan izleyebilirsiniz. Eğer ki beğendiyseniz de yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. En önemlisi kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.